Miray Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Hayatımızda Asit, Baz ve Tuzlar Test 10 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yukarıdaki boşluklara verilen kelimeler uygun olanlar yerleştiğinde hangisi açıkta kalır? Mide asidik bir ortamdır. Şunu gönderdik. Asitler ve bazlar tahriş edici özelliğe sahiptir. Bunu gönderdik. SO2 gazı asit yağmurlarına neden olur. Bunu da gönderdik. Kireç çözücü olarak kullanılır. Hidroklorik asit, çünkü kireç bazik özellik gösterir. Nitrik asit de kireç çözücü olarak kullanılabilir. İkisinden birisi yazılacak. NO2 gazının su ile tepkimesinden tabii ki nitrik asit oluşur. Dolayısıyla amonyak boşta kalır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuzda yukarıdaki verilen güvenlik işaretlerinden hangilerinin çamaşır suyunun ambalajı üzerinde bulunması uygun değildir? Çamaşır suyumuz sodyum hipoklorit, bazik karakterlidir. Dolayısıyla aşındırıcı özelliğe sahiptir. Uygun değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Uygun değildir. Tahriş edici özelliğe sahiptir. Çevreye zararlıdır arkadaşlar. Çevreye zararlıdır sodyum hipoklorit. Bu da üzerinde bulundurulması gerekiyor. Radyoaktif değil. Bu bulunmaz. Bir kere o kesin. Patlayıcı da değil arkadaşlar sodyum hipokloritin %5'lik çözeltisini kullanıyoruz zaten biz. Dolayısıyla yanıcı hiç değil arkadaşlar. İyonik yapılı bileşikler yanmazlar zaten. Dolayısıyla zehirli. Zehirli olur çünkü çamaşır suyuyla karıştırıldığı zaman çamaşır suyu tuz ruhuyla karıştırıldığı zaman zehirli olan gaz açığa çıkartıyor. Onun için bu zehirli ifadesi de üzerinde klor gaz açığa çıkartıyor. Bulunması gerekir. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Yanardağ patlamaları, sanayi tesisleri, yıldırım ve şimşek motorlu taşıtlar, orman yangınları sonucu havaya karbondioksit, SO2, NOx gazlarının salınması. Yukarıdaki etkiler sonucu havadaki su buharı ile tepkime veren bu gazlar toprağın pH değerini düşürür. Yukarıdaki görsellerde verilen olaylardan hangileri toprağın pH değerinin düşmesine neden olabilir? Bu yıldırım, şimşek pH değerinin düşmesine neden olur. Otogazlar, otomobillerinden çıkan gazlar, fabrika bacalarından çıkan gazlar, yanardağlar. Bu orman arkadaşlar, yangın değil, bakın orman yanmıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü soruda aşağıdaki çamaşır sodası ile ilgili verilen kullanım alanlarından hangileri yanlıştır? Çamaşır sodası sodyum karbonat kimyasal formülüne sahip. Beyaz çamaşırların ve ütülerin artılmasında kullanılan deterjanların üretiminde kullanılır. Doğrudur. Suya sertlik veren iyonları çöktürmek için kullanılır. Özellikle buradaki sodyum artı bir iyonu. Suya sertlik veren iyonları ortamdan uzaklaştırmak için kullanılır.
Cam üretiminde kullanılır. Sodyum karbonat doğrudur. Gıda endüstrisinde asit düzenleyici olarak kullanılır. Gıda endüstrisinde ortamı nötr hale getirmek için asit düzenleyici olarak. Çünkü bazik karakterlidir kendisi. Bazik karakterli olduğu için asit düzenleyici olarak kullanılır. Tarımda pH değeri yüksek olan toprağın pH değerini azaltmak için kullanılır. pH değerinin yüksek olması toprağın bazik olduğunu gösterir. Kendisi de bazik olduğu için pH değerini daha da artırır. Onun için bu ifade yanlıştır. Beşinci soruda yukarıdaki görseller hangisi asit yağmurlarının sebep olacağı durumlar arasında yer almaz? Asit yağmurlarının sebep olacağı durumlar arasında yer almaz. Benzer bir soru vardı sanki. Balık ölümleri, toprağın, suyun pH değeri ani değiştiği zaman kitlesel balık ölümleri başlar. Bu orman yangınına benziyor. Orman yangını, hangisi asit toprakta çölleşme, tarihi eser bu herhalde. Tarihi eserlerin aşınması. Çünkü asit yağmurlar asitik özellik gösterdiği için tarihi eserlerde yapılarında kalsiyum karbonat, magnezyum karbonat bazik karakterli bileşikler içerdiğinden dolayı onların tahriş olmasına neden olurlar. Bu ise arkadaşlar asit yağmurlarına sebep olacağı durumlar arasında yer almaz. Ormanların daha fazla olması. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı soruda asit yağmurlarından korunmak için tedbirlerinden hangileri alınmalıdır? Orman yangınlarının önlenmesi ve yeşil alanların artırılması. Evlerde ve sanayi kuruluşlarında güneş enerjisi ve jeotermal enerji gibi çevreci enerji kaynaklarının tercih edilmesi. Özellikle fosil yakıtları kullanmaktan vazgeçmeliyiz. Çünkü karbondioksit, SOx, NOx gibi gazlar fosil yakıtlarda açığa çıkıyor. Yani çok karbondioksit. Sanayi tesislerinde ve enerji üreten tesislerde bacalar filtresiz kullanılır mı hiç? Filtreli kullanılacak ki şu gazlar salınmasın. Doğru cevabımız 5 şıkkıdır arkadaşlar. 7. soruda tuzlar asit ve bazların tepkimeleri sonucunda elde edilebileceği gibi metal asit tepkimeleri sonucunda da elde edilir. Tuzların özellikleriyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Oda koşullarında katı halde bulunur. Çünkü iyonik yapılı bileşiklerdir. Yanlış olanı arıyoruz. Sulu çözeltileri ve eriyikleri elektrik akımını iletir çünkü ortama iyon verirler. Elektron alışverişiyle oluşurlar iyonik yapılı oldukları için moleküler yapılı bileşik değillerdir. Moleküler yapılı bileşikler kovalent yapılı bileşiklerdir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. Tamamı oda koşullarında katı halde bulunur. 8. soruda sofra tuzu birçok kimyasal tepkimenin başlangıç maddesidir. Sodyum klorür. Yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürmemizde önemli bir yeri vardır. Midede salgılanan mide öz suyundaki hidroklorik asitin oluşması için gereken klorür iyonları sofra tuzundan gelir. İçerdiği sodyum katyonu ise sinir ve kas hücrelerinin işlevlerini sürdürebilmesi ve vücuttaki su dengesinin korunabilmesi için kullanılan ana katyonlar arasında yer alır. Sofra tuzu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sistematik adı sodyum klorürdür.
Suda çok iyi çözünür. Çözündüğü zaman sodyum artı 1, klor eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. Sulu çözeltisi nötrdür. Çünkü sodyum klorürü oluşturan asitler ve bazlarımız sodyum hidroksit ve hidroklorik asittir. Bu kuvvetli asit, bu da kuvvetli baz olduğu için her ikisinin birleşmesinden oluşan tuzumuz nötr tuzdur arkadaşlar. 9. sorumuzda çaydanlıkta oluşan kirecin giderilmesi için asit karakterli hidroklorik asit kullanılır. Kireç kalsiyum karbonat formülüne sahip. Hidroklorik asitle reaksiyona girer. Kalsiyum klorür, H2O ve karbondioksit gazı açığa çıkar. Evet. Fakat tuz ruhu çaydanlığı yapıldığı metali aşındırmaz. Tuz ruhu çaydanlığı yapıldığı metali aşındırabilir. Evet, şimdi oldu. Fakat tuz ruhu çaydanlığın yapıldığı metali aşındırabilir. Çünkü metaller asitler ile reaksiyona girerek tuz oluştururken hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Kimyasal madde içeren temizlik malzemeleri kullanılmayı tercih etmeyen Berrak Hanım'ın çaydanlıktaki kireci sökmek için tuz ruhu yerine maddelerinden hangileri kullanması uygun olur? Limon tuzu kullanabilir çünkü asit karakterlidir. Yine kalsiyum karbonatla reaksiyona girecektir. Sirke kullanılabilir. Asetik asitin %5'lik çözeltisidir. Kalsiyum karbonatla reaksiyona girecektir. Derişik sülfürik asit kullanması uygun değildir. Çünkü derişik kuvvetli bir asit olduğu için metal ile reaksiyona girebilir. Onun için uygun değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2 C şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.